Ve mutlu akşamlar sayın seyirciler. Çağlar G S M Kartallar F K maçından hepinize merhabalar. Uzun bir top. Hami karşıladı. Kaleci Kadir. Rami. Özkan top kaybı geldi orada. Hami'den uzun top. Rami. Rami'nin pasında topla buluşan Tamer, kalecisi Kadir'le oynadı. Özkan. Derinlemesine pası Şaban'a geçmedi orada. Rami. Özkan. Tek toplar Ömer'le. Rami. Ondan uzun top Şaban'a doğru. Hami karşıladı. Şimdi gelişi güzel bir vuruş. Ahmet'in müdahalesi taç. Özkan. Onun pası Ömer. Şimdi Şaban. Ters tarafa çevrilen top. Bastı üzerine topun Tamer. Son anda müdahale. Hakan'dan.
Tamam.
Şaban.
Aldık oradan hadi.
Onun pasında isabet yok. Şimdi derinlemesine pas Oğuzhan'a. Oğuzhan onun pası Muhammed Ali. Ancak pasında isabet yok. Kale vuruşu. Rami'nin pası. Şimdi Özkan. Özkan'dan Şaban'a doğru derinlemesine. Kaleci Ertuğrul. Şimdi seken top Şaban önünde kaldı. Bıraktı Tamer'e. Tamer. Çekti topu geriye. Şimdi oynadı Rami. Rami kale uzak mesafe. Oynadı Özkan. İyi kontrol gelmedi.
Ömer. Özkan. Özkan'dan Ömer'e doğru ama Hami'nin müdahalesi geldi savunmada. Şimdi taç. Özkan. Özkan'dan sert top Ömer'e. Şimdi Oğuzhan'a doğru güzel bir pas ama Oğuzhan topla buluşamadı orada. Hakan. Hakan soğukkanlı bir şekilde sıyrıldı. Muhammed Ali sıyrılamadı. Şimdi Şaban. Onun için mesafenin önemi yok. Kaleyi gördü ama yerde kaldı orada. Oyun devam ediyor. Hami'den uzun top. Oğuzhan.
Bas bas bas.
Onun pası Ahmet. Şaban önünde kaldı.
Yürü yürü yürü. Özkan.
Tamer. Özkan. Özkan'ın şutu Hami'den döndü. Dönen topta. Şimdi Ömer'in önünde kalan top. Hakan uzaklaştırma çabası Ömer'de kaldı. Şimdi Tamer. Rami oyun alanı içerisine tuttu. Rami sıyrıldı. Rami ikinci hamle. Şimdi Özkan'la buluştu top. Özkan'dan bir kez daha Ömer'e. Şimdi Şaban önünde kaldı. Top ağlarda. Kaptan Şaban'dan gelen gol. Çağlar G S M bir sıfır önde. Şaban şut açısı aradı. Şaban. Karşısında Hami var. Bıraktı Ömer'i. Son anda Ertuğrul direkt dibinde. Koner. Orta arka direğe Şaban'dan önce Hakan vurdu kafayı. Şimdi Tamer. Tamer sıyrılırsa büyük tehlike ama son müdahale Kartallar savunmasından köşe vuruşu. Dışarıya çevrilen top. Sedat geldi, vurdu, nefis gol Sedat'tan. Fark ikiye çıkıyor Sedat. Savunmadan geldi, attı golünü. Çağlar G S M iki sıfır önde. Santra yapıldı, uzun bir vuruş geldi ama doğrudan dışarıya çıkmıştı top. Kaleci Kadir. Bir kez daha Rami.
Kaleci Ertuğrul bu arada riskli hareket. Ertuğrul yerde kaldı. Şimdi uzun bir top geldi. Özkan değerlendiremedi. Akrobatik bir vuruş denemiş ama bu vuruşu kaleyi bulmadı. Kaleci Kadir. Muhammed Ali nefis sıyrıldı. Muhammed Ali kale aldı karşısına. Şut geldi Muhammed Ali. Fark bire iniyor Muhammed Ali sahnede.
Bak oğlum ileride koşun, ileride koşun.
Rami santra yapıldı. iki birlik üstünlük var. Mücadelede üstün olan taraf Çağlar G S M. Özkan, Özkan sıyrılamadı. Ahmet gelişine nefis gol!
Özkan, Özkan.
Ahmet'ten nefis bir gol geldi şimdi. Skorda denge var. Ahmet. Onun pası Oğuzhan'dan zayıf bir kafa vuruşu geldi orada. Serbest vuruş. Rami. Sedat Rami ile oynadı bir kez. Ömer çok soğukkanlı. Onun pası isabet yok. Şimdi Muhammed Ali kaleye aldı karşısına. Oğuzhan dar açıda savunmadan seken top. Enteresan bir an. Kaleci Kadir'de kaldı. Cidden ilginç bir an yaşadık az önce. Ahmet kazandı topu. Bir top kaybı da. Ahmet bir kez daha kaptı topu. Dar açıda oynadı. Oğuzhan'la Oğuzhan'ın şutu geldi ama özür diliyorum, Muhammed Ali'nin şutu geldi ama savunmadan sekmişti. Şimdi Şaban çok hızlı. Şaban son anda bir müdahale var. Köşe vuruşu. Şimdi arkaya çevrilen top. Şut geldi dışarıya. Tamer müsait pozisyonda değerlendiremedi.
Haydi haydi bravo haydi.
Hami. Uzun bir vuruş. Kaleci Kadir rahat.
Özkan Toker. Uzun bir top. Hami ıskaladı. İnanılmaz hata. Rami'nin şutu Ertuğrul. Atak devam ediyor. Rami bıraktı geriye Şaban. Şaban şutunu çekti. Muhammed Ali'den dönen top. Şaban bir kez daha. Hami karşıladı. Özkan Şaban'ın önünde kaldı. Şaban'ın şutu Hakan'dan döndü. Şimdi Ahmet Şaban mücadelesi. Şaban sıyrıldı. Şaban yerde kaldı. Oyun devam ediyor Özkan. Yatarak müdahale, isabet yok. Ömer'in pasında top dışarıda. Ahmet derinlemesine pas ama geçmiyor bu pas. Şimdi Sedat'ın önünde kaldı. Sedat Ertuğrul. Koner. Şimdi içeriye çevrilen top, son anda müdahale. Çizgi üzerinde müdahale geliyor. İlk yarıda artık normal sürede son beş dakika. Özkan. Şimdi uzaklardan bir şut savunma karşıladı. Karşı atak fırsatı Kartallar F K için. Muhammed Ali sıyrıldı. Muhammed Ali. Çizgi üzerinde. Taç kimin diye bakıyorum. Evet, taç Kartallar F K'nın. Hakan indirme düşüncesi Özkan. Kademesine başarılı. Derinlemesine paslı isabet yok Ertuğrul. Rami. Şaban'dan ters tarafa. Özkan nefis bir koşu geldi ondan. Yetişti topa ama dönen topla Hakan uzaklaştırdı. Taç kullanıldı şimdi. Şaban. Tamer. Oynadı Ömer'e. Tamer orta alana bir kez daha topla buluştu.
Yürü Osman, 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 Osman.
Tamer. Şaban kafayla dokundu. Rami. Şaban'dan Tamer'e el var. Elle oynama tespit edildi orada. Hami bekletmeden oynadı ileri ama dışarıya. Rami onun pası Özkan. Özkan Toker. Bıraktı ters tarafa Şaban. Şaban sıyrıldı. Topu ayağından açtı biraz. Uzaklaştırdı orada savunma. Şimdi Ömer. Ömer direkte patladı. İnanılmaz pozisyon. Özkan!
Top ağlarda. Ömer'den nefis şut geldi. Direkte patladı dönen topu. Özkan tamamlıyor. Çağlar G S M bir kez daha önde. Özkan. Ahmet Hakan paslaşması şimdi Tamer'in önünde kaldı. Tamer, Tamer sıyrılma düşüncesi, oyun devam ediyor. Şaban'ın önünde kaldı. Şaban bıraktı Özkan'a. Özkan sıyrıldı. Dar açıda. İçeriye doğru Hami'den müdahale. Şimdi içeriye çevrilen top. Özkan yatarak müdahale Hakan'dan. Ömer'den gerilerden gelen bir şut. Şaban. Taç gecikmeli de olsa kullanıldı. Bu arada bir şut geldi. Ertuğrul'dan nefis bir kurtarış. Hami'den dışarıya. Şimdi Sedat. Sedat dışarıya. Ve ilk yarıda normal süre tamamlandı. Artık uzatmaları bekliyor olacağız. Ahmet. Sedat'tan müdahale geldi savunmada. Şimdi Ömer. Artık gözler hakemde. Özkan. Özkan bastı topu. Çevirdi Şaban. Bir kez daha Şaban önünde kalır mı? Hami'nin müdahalesi. Şimdi bir karşı atak fırsatı Oğuzhan. Ahmet. Kafayla indirdiler. Hakan'ın önünde kaldı. Hakan bastı topu. Oğuzhan uzaklardan vurdu dışarıya. İlk yarının sonuna bir dakikalık uzatma devresi eklendi. Şimdi derinlemesine pas Hami'ye ama. Özür diliyorum Rami'ye. Ama Hami'den müdahale geldi orada. Şimdi ters tarafta Özkan var. Gelişine şut dışarıya. İkinci yarı az önce başladı. üç ikilik Çağlar G S M üstünlüğüyle kapatmıştık ilk yarıyı. Kartallar F K'ya serbest vuruş kullanacak. Şimdi Hami gerilerden geldi, vurdu. Rami karşıladı. Şaban sıyrılabilir mi? Hami dikkatli. Rami bu arada top ağlarda ama Hami yerde kalınca gol geçerlilik kazanmadı.
Hami.
Yap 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 yap.
Uzun bir vuruş gelebilir. Hami'den uzun pas. Oğuzhan. Oğuzhan dar açıda bıraktı Furkan ancak şut isabeti bulamadı. Şimdi Şaban. Pas hatası geldi orada. Ömer top kaybı. Furkan gelişine bir vuruş.
Ömer Ömer çık Ömer çık.
Kaleci Kadir. Kadir soğukkanlı. Pasında isabet yok Hakan. Hakan gerilerden geldi, vurdu dışarıya. Uzun top. Şaban. Şaban bu arada Hami iki kişinin arasında kaldı. Hami vuruşu kullandı. Oğuzhan kontrol etti ama kontrolü değil. Furkan. Taç Kartallar F K'nın. İçeriye çevrilen top. Kaleci Kadir'den tek yumruk geldi. Şimdi Hakan. Hakan son anda Kadir. Taç kullanıldı. Kadir topun hakimi. Hakan. Tamer kazandı topu. Tamer kaleci Ertuğrul'un kontrolünde.
Sakin, sakin, önündeyim, önündeyim.
Muhammed Ali. Onun pası Oğuzhan. Ahmet bıraktı geriye Hakan. Hakan. Hakan son anda bir temas var. Nefis çıkardı Kadir. Oğuzhan Kadir. Kalesine devleştiği dakikalar. Özkan bir kez daha Şaban. Hami taç. Çağlar C S M'in.
Oyna oyna oyna. Oyna.
Tamer kurala, daha doğrusu karara tepkili. Taç kullanılacak. Ömer. Özkan geride top çeviriyor. Çağlar Cesem bu arada. Ömer'den bir hata geldi ama Kartallar F K'da topu kazanamadı.
Özkan'dan Şaban. Şaban üç kişiden sıyrıldı. Nefis bir pas Sedat'a ama kontrol edemiyor Sedat. Hami, Oğuzhan iyi kontrol gelmedi. Şimdi Şaban'dan Sedat'a. Sedat Ertuğrul. Dönen top uzaklaştırıldı. Taç. Muhammed Ali ondan önce Özkan. Özkan köşeye. Nefis bir gol. Özkan sahnede bir kez daha. Ertuğrul uzun başlattı. dört ikilik Çağlar G S M üstünlüğü var. Hakan'dan müdahale. Taç. Kadir. Hemen oynadı Ömer. Şaban'ın önünde kaldı. Şaban'dan derinlemesine ama orada Muhammed Ali kademede. Özkan. Onun pası Ömer'e doğru ama Oğuzhan girdi araya. Oğuzhan soğukkanlı. Pas Hakan. Bir kez daha Oğuzhan'a doğru ama anlaşamadılar orada. Şimdi Ömer'in önünde kaldı. Ömer oynadı kanatta Rami. Şaban bir kez daha Rami Ertuğrul. Atak devam ediyor. Tamer kaptırdı topu. Muhammed Ali. Muhammed Ali. Oyun devam etti. Oğuzhan topu kaptırdı orada. Kadir. Pas Rami. Şaban. Rami topun hakimiyetini kaybetti orada. Taç kullanıldı Muhammed Ali. Kaleye baktı, düzeltti. Bıraktı Ahmet. Sırlamadı orada kaleci Kadir. Sedat. Derinlemesine Ömer. Bu arada Oğuzhan'dan bir şut geldi. Kaleci Kadir başarılı kalesinde. Muhammed Ali topu kaptırdı. Şimdi Oğuzhan'ın önünde kalan top. Oğuzhan sıyrıldı. Yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Oğuzhan'ın bir sakatlığı var bu arada. Düdük çaldı. Hami.
Uzun top. Şaban karşıladı. Muhammed Ali bıraktı Furkan. Hakan önde kaldı. Hakan. Ram, Rami'nin müdahalesi bu arada. Son anda Kadir kornere çeldi. İnanılmaz kurtarışlar Kadir'den. Takımını ayakta tutmaya devam ediyor. Arka çevrilen top. Akrobatik bir vuruş geldi orada. Muhammed Ali'den nefis gol. Kadir'in artık yapabileceği bir şey yok. Şimdi nefis pas Ahmet'e. Çevrilen top. Oğuzhan'la beraberlik geldi. Santranın ardından ilk atak. Kartallar F K eşitliği yakıyor, yakalıyor. Hami ondan uzun top, nefis top Muhammed Ali. Muhammed Ali dönemedi. Taç. Şimdi arka direğe doğru orta geldi. Savunma karşıladı Hakan. Furkan. Ahmet'e doğru Rami vurdu kafayı. Şimdi Tamer. Tamer müdahale Ahmet'ten. Uzaklaştırılan top Sedat'ta kaldı. Sedat sıyrıldı. Sedat oynadı şimdi Şaban. Şaban orada. Savunmadan döndü. Bir şut son anda Ertuğrul. İki güzel hareket. Şaban arka direğe doğru Özkan bıraktı. Ömer! Çağlar G S M bir kez daha önde. Özkan sırlamadı Hakan'dan. Şimdi Hami. Özür diliyorum Ahmet. Ahmet. Sıyrılma düşüncesi Taç Çağlar G S M'in. Takım kaptanı Şaban bugün takımı adına bekleneni veremedi ve son zamanlardaki performansından biraz uzak bir görüntü çiziyor. Kartallar F K savunması onu sıkı markaj aldı. Özkan. Savunmadan seken top. Taç. Özkan kafayı vurdu. Muhammed Ali şimdi en geriye kaleci Kadir.
Geldi.
Derinlemesine Ömer'e. Ömer, Ömer sıyrıldı. Şaban içeriye. Ömer iyi bir vuruş gelmedi.
Taç kullanıldı şimdi Rami. Tamer'den Şaban. Şimdi Ömer'in önünde kaldı. Az farklı dışarıya. Direkt dibinden dışarıya çıkıyor Ömer'in şutu. Şimdi Oğuzhan kaleye baktı. Şut açısını yakalamış ama kaybetti Oğuzhan. Silamadı. Şimdi Özkan'dan uzun top. Rami'ye. Rami bomboş. Rami! Fark ikiye çıkıyor Rami'nin golüyle. Taç Çağlar G S M'in. Şaban hemen kullandı Özkan. Özkan sıyrıldı. Dar açıdan vurdu şut. İyi bir şut. Gelmedi ondan. Ve bir dakikalık uzatma oynanacak. Uzun top. Artık Çağlar G S M galibiyeti çok yakın. Tamer. Onun pası Ömer'e, Ömer. Bıraktı Şaban. Güzel tek toplar artık Çağlar G S M'den alışıldık toplar. Uzun top Şaban'a. Şaban siftah yapmak istiyor. Şaban. Oyun alanı içerisinde tutamadı topu. Şimdi Muhammed Ali. Muhammed Ali dar açıda oynadı. Bu arada anlaşamadılar orada. Ahmet ve Oğuzhan. Rami nefis sıyrıldı. Rami topla dribling halinde. Orada Furkan'dan müdahale geldi. Şimdi Şaban. Sıyrılma çabası taç. Şaban. Kale vuruş kullanılacak. Artık gözler hakemde. Hami kullandı ve maçın son düdüğü çaldı. Çağlar G S M mücadeleden galip ayrılan taraf.